Jonathan Land'in içinde süper kahraman fıs çıktı. Onun büyük annesine fıs fısla. Zombiler, yaratıklar, burada bitmez hiçbir çızlar. Benim adımı herkes duysun. Benim adım Mr. Jonathan. Fısladım, pişman değilim. Sıra sıra gelin, size fıs yok. Hadi bakalım, bu şarkı da oldu. Buranın sahibi artık benim. Fısladım, pişman değilim. Sıra sıra gelin, size fıs yok. Hadi. <laughs> Aga. Duygulandım lan. Fıs. Mr. Jonathan. Fıs. Vallahi duygulandım lan. Vay ananı satayım be. Vay ananı satayım be. Vay ananı satayım be.
Yok kanka sen.
Why?
Az önce canlı canlı fıs fıs şarkısını söyledim. Çok duygulandım. Allah belamı versin.
Aga lan.
Allah belamı versin, çok duygulandım.
Bununla.
Yürek mi dayanır be?
Bununla.
Abi bir kurumuş boğazım yakışır buraya.
Vallahi çok duygulandım.
Kurumuş boğazım bekliyorlar ya.
Aşırı aşırı hayır, hiçbir şey verme, yayındayız, telif yiyeceğiz.
<laughs> İkisi de.
<laughs>
Of be, harbi duygulandım. Az daha alacaktım ha. Hadi girelim.
Aga.
Hepiniz hoş geldiniz. Vallahi ben de özlemişim ya. Ulan şunu 4 saatte falan çekmiştik.
Abi sana bir tane map falan kuralım istiyorsan.
Benim adımı herkes duysun. Benim adım Mr. Jonathan Fıs.
1.15 2.
Eralp abi neredesin? Heh. Abi gördüm abi, arkana bak abi.
İşte geliyor. Bundan sonra bana Eralp demiyorsunuz, Jonathan. Jonathan Modon bebeğim, anladın mı?
Oo.
Birimize OP ver de ne olur ne olmaz.
Anladın mı?
Bende var.
Bana ver o zaman.
X'de.
Evet. O zaman herkes hazırsa Mr.
Bu kim lan?
Jonathan da dünden razı. Ekiple Minecraft efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Ekip, yemin ederim kaybedenler kulübü. Aa,
Hoş geldin.
Lan.
yemin ederim kaybedenler kulübü gibiyiz arkadaşlar.
Ne vuruyorsun lan?
Oğlum sen
Abi kömür buldum arkamızda. Jonathan.
Şimdi ilk önce bakın, herkes toplansın. Herkes toplansın, görev dağılımı söz konusu.
Herkes toplansın.
Bu kim?
Ben odunu toplamak istiyorum.
Dur, pelerinimi nasıl kapatacağım lan ben?
Kim bu?
Ben geliyorum hemen abi, geliyorum ben.
Görünüm ayarlı.
Ben bilmem.
Birbirinize vurmayın, birbirinize vurmayın.
Ya yemeğimiz yok, vurmayın.
Evet, pelerinimi kapattım.
Döverim seni ha.
Evet, şimdi herkese görev vereceğim. Herkes baksın. Emrecan sen benlesin. Tamam mı?
Yaşasın.
Tamam. Boran neredesin?
Abi ben bağlamaya çalışıyorum.
Boran neredesin? Civciv var kenarda. Dur, büyük bir zevkle. Büyük bir zevkle. Büyük bir zevkle.
Buradayım.
Nerede?
Aha.
Buradayım.
<chuckles>
Evet Borancığım, sen de emicelerin başında duruyorsun.
Efendim.
Sen de emicelerin başında duruyorsun.
Tamamdır.
Gidiyorsun emicelere. Siz ağaç topluyorsunuz, tamam mı? Biz de madene giriyoruz Emrecan'la. Ağaç topladıktan sonra, yeterli ağacı bulduktan sonra gidiyorsunuz. Hemencicik şey yapıyorsunuz. Adını siz söyleyin.
Evet.
Yapıyorsunuz lan. Siktir, yürü buradan. Al emiceleri de yürü. Emice buyurun. Siz de buyurun efendim. Aa, bana gül mü vereceksin?
Gelmek isteyenler var. Ne yapacağız?
Bana gül mü vereceksin?
Yok.
Ha, o zaman uza buradan.
Gelmek isteyenleri alalım mı?
Gelmek isteyenleri alamıyoruz Emice, hayır.
He tamam o zaman.
Biz ekiple oynuyoruz. Ama siz
Ne yapıyoruz?
Evet, mantıklı.
Muhtar Bey, siz ağaç kasmıyorsunuz beyefendi. Siz gidiyorsunuz.
Ne yapıyorum?
Siz gidiyorsunuz Boran'la birlikte. Abi bir dakika, size ağaç görevi verdik.
Ne yapıyoruz?
Çok özür dilerim. Kafam karıştı. Pardon. Pardon.
Mantıklı.
Çok pardon. Biz de 2 dakika ağaç kasalım da eşyaları yapalım. Hadi bakalım. Madenler bizde.
Emre.
Marş marş.
Emre.
Ha ha.
Emre.
Ne yapıyoruz lan? Ne yapıyoruz?
Efendim.
Söylesenize.
Ağaç kasıyorsunuz Emice.
İlk elmas bulan kazanır Tmok.
Ne?
Ağaç mı kazıyoruz?
İlk elmas bulan kazanır.
Tamam.
İlk elması biz bulmak zorundayız arkadaşlar. Siz ağaç, Emice sen Boran'ın yanına, bizim yanımızda değil Emice.
Ya Boran nerede olduğu belli değil ki ya. Neredesin? Burayı mı kazacağız?
Boran neredesin? Bunu veririm, al. Arkadaşlar siz gider
Ha, o da olur.
Boran ne yapacağız?
Taş taş.
misiniz? Herkes ha, taş mı istiyorsun?
Taş taş.
Tabii haklı olarak.
Aynen.
Ver adama. Taş ver. Taş ver adama.
Ya taş kim istiyor?
Problem şimdi gel abi.
Buyurun.
Bana.
Abi buradan işte taş kazacağız da sende kazma var mı abi?
Bir dakika, hemen veriyorum.
Ben sana yapayım atayım bir dakika hemen.
Taş isteyen varsa şu an atabilirim.
Hemen bir kalp spamı. Chatlere bir kalp spamı rica ediyorum.
Göremiyorum ki, ekran oldu simsiyah ya.
<laughs> Aga be. <laughs>
Nereye kazdığımı görürsem şerefsizim ya.
Lan.
Emrecan, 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 Emrecan. Arkandan, arkandan.
Efendim efendim.
Bak, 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 bak.
Lan.
Uy.
<laughs>
Oğlum neredesin?
Oh.
Baskınla geldiler.
3 tane şey var. Kazma var. Şey, taş var. Taş var.
Gözümüz gönlümüz açıldı.
Taş var. Taş var. Emrecan taş var.
Jonathan Bey, siz sağdan ben soldan.
Hadi bakalım.
Abi.
Hadi bakalım.
İlk diamond'ı ben bulacağım.
İlk diamond'ı, ilk demiri bulan şu anda 5 puan alır.
İlk ölen de ben olacağım.
<laughs>
<laughs> Ama ilk demiri ben buldum. İlk demiri ben buldum.
5 puanın sahibi oldun. Şimdi o demiri ısıt ve abine ver, tamam mı?
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Pişman değilim. Sıra sıra gelin, size fıs yok.
Az önce yaptığım crafting table'ı almadığım için şu an bana sövecekler ama.
Ana ben çok aşağı inmişim lan.
Emice ölüyorsun bak. Aha!
Abi,
Ya Boran ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Lan ne oluyor?
abi kömür lazım bize.
Aa, oo.
Her taraf kapkaranlık. Zombiler falan gelir hep.
Tamam burada saklan işte.
O ilk ipi bulmuş ke.
Doğru diyorsun.
O ilk creeper ke.
Aha! Tekrar demir. Ben en zengin ben olacağım.
Ben de demir buldum.
Boran neredesin?
Aa.
Buradayım abi, arkandayım. Bak buradayım.
Gelme.
Ha tamam gör.
Mineshaft falan mı var burada?
Ulan bu da patladı. Canım da çok azaldı ha.
Buraya böyle kazacağız mı?
Oy.
Abi yok. Birazcık taş kasalım yeter şimdilik zaten. Balta kılıç falan yaparız.
Oy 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 oy.
O değil de Valorant'tan alışmışım.
Gel abi şimdi yukarı.
Elim şifreye gidiyor sürekli. Aga be.
Ay buralar çok karışık. Ben de demir buldum bu arada.
Şuradan. Hı. Abi şimdi gel crafting table'a gidelim. Oo, iki tane tavuk buldum bunları aslında.
Kazma kürek yakıyorum. <laughs> Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Şey çok kötü bir espriydi.
Abi şey abi.
Git, öte git. Öte git, yemeklerime sulama şerefsiz.
<laughs>
Emrecan gel gel benim olduğum yere gel. Burada çok yemek var kanka. İnekler var, domuzlar var.
Abi ben madendeyim. Sen orayı kas, ben de maden kasıyorum.
Ama ben çiftlik yapıyorum. İki tane tavuk buldum şimdi.
Ben şu anda şey yapıyorum ya, odun kasıyorum, odun kesiyorum.
Jonathan Bey, Jonathan Bey.
Söyle. Uza lan.
Kazma küreği boş verin. Bizim kalbimiz yanmış be.
Abo.
Yemin ediyorum gerizekalı.
<laughs> Hayır ya
Şimdi
Abo.
ama böyle olmamalıydı.
Abo.
evet, bir örümcek görmüş ki.
Emre lafı yedim.
Kanka neredesiniz?
Fıs fıs time,
Kaçtayız?
Abi ben dağ evindeyim.
fıs fıs time, fıs fıs time, fıs fıs time, fıs fıs time.
15'teyiz.
Büyük anneye de büyük babaya da fıs fıs time.
Ana! Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Zombi geliyor zombi geliyor.
Emre gelsene bir yukarı.
Zombi geliyor.
Uy, fıs fıslanacağım.
Kaç kaç kaç.
Geleceğim, geleceğim bir dakika.
Örümcek de burada. Aa zombi karşımda. La git. Git.
<laughs> Aga be.
Yünü olan var mı?
Fıslandık, fıslandık şu an.
Yünü olan yatak yapalım.
Sen oğlum.
Boran yünü boş ver.
Şu an fıslandık.
Yemek lazım, yemek.
İşkembe lazım. Kelle lazım.
Şu an fıslandık.
Neredesiniz?
Abi ben dağdayım. Dağın zirvesindeyim.
Ne yapıyorsun oğlum dağın zirvesinde?
Abi ev.
Ev mi?
Hı hı.
Oo. Bir ses geldi dur. Dur korkuyorum ben şu an.
Öldüm ya.
Aa altımda zombi var.
Hani ulan ev?
Abi yukarıda.
Orada
Dağın zirvesinde ben cam için geldim buraya.
Hadi bakalım.
<laughs> Benim de aklıma o gelmiş.
Boran ne güzel ev yapmışsın.
Anne.
Seni var ya tebrik ediyorum ha.
Ya abi çiftlik de yaptım küçük bir.
Seni var ya çok sevmek lazım.
Emre'nin lan.
Adamın dibisin. Bir şey soracağım. Minecraft'ta şöyle bir şey vardı 1.10. Aa, Diamond! Diamond buldum. Sakın gelmeyin. Gelin öldürürüm. Zengin oldum sonunda.
Kaç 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 kaç. Aşağı düştüm kaç.
Ya hayır ya. Ya oynamıyorum ya. Of ya. Olmaz ki böyle bir şey ya.
<laughs>
<laughs>
Öyle.
Oğlum neredesiniz? Konum atın, konum atın.
<laughs> Arkadaşlar 5 tane amontumuz tanemiz hayırlı olsun.
Ben dağdaki yerdeyim de bu creeper bende asılı kaldı.
Mesut'cum takip için teşekkürler. Hoş geldin bebeğim.
Vay.
<gasps> Karşısı mob dolu.
Hemen hemen cesur bir adam gelmeli buraya. Gel şimdi birazcık.
Kim ben?
Abi o cesurluktan elimizde kalmadı.
Arkadaşlar Jonathan'ın ölüşünü izliyoruz.
Hop, ananı satayım.
Bakın şimdi. <laughs> Lan bunlar niye bana bakmıyor? Niye hepsi bana bakıyor?
Emrecan burada 7 tane diamond var oğlum. Allah çarpsın ki.
Lan bunların hepsi bana bakıyor. Hiçbiri niye Jonathan'a bakmıyor? Bu haksızlık.
İşte.
Sen hayırdır oğlum?
Lan hepsi...
Hadsiz Emre ya valla.
Ya gitti diamondlar ya. Of.
Za.
<laughs> Part Time Angel hoş geldin bebeğim.
Bana beyaz odun lazım. Beyaz odunu olan var mı?
Ne haber?
La oğlum bu ne la?
Oo, Emice bak gel sana oyunun güzelliklerini göstereyim. Dur çekiyorum. Sakın kıpırdama Emice. Kıpırdama.
Kıpırda Emice.
Emice bak neler var burada.
Ben hala yanıyorum.
Bak.
Bu ne la?
Emice ne güzel yerler var. Ah!
Yaşasın.
Ananı satayım. Tamam Emice gel.
Abi.
Kanka ben hala yanıyorum.
Nasıl yanıyorsun ya?
Creeper patladı.
Aa, mineshaft, mineshaft buldum.
Mineshaft'in içindeyiz oğlum biz 2 saattir.
Vay.
Gerçekten mi?
Evet.
Yalan arkadaşlar.
Yeter.
Abi beni niye dövüyorsun?
Oğlum çıksana öyle.
Yalan yalan. <laughs> Olamaz, imkanı yok.
Senin kaç tane var lan?
Abi git.
Yemek yer misin?
Göster bakayım.
Ben de an itibariyle 24 diamond var.
Abi yemekler bitmiş.
Hani?
Burada.
Hani pezevenk?
Al.
Şurada.
Al abi. Abi bende var ama.
Lan ay <laughs> salak nerede?
Tamam abi yeter yeter.
Sen görebiliyor musun muhtar?
<laughs>
Sen görebiliyor musun?
Şurada işte.
Hani oğlum?
Abi bakalım civciv çıkacak mı? Abi atıyorum. Boom. Aa civciv.
Jonathan Bey'de kesinlikle daha az var. Adım gibi eminim.
Kaç tane var dedin söyle.
24 tane var.
37 tane var geri zekalı.
Oha.
Nasıl ya?
Oha 3.
<laughs>
Hayır.
Ya
Şu 3 stack demir kimin hemen buz.
13, 37 mi? Bir dakika, biri
Boran.
Efendim abi.
60, 37 değil, olamaz.
Benim müteahhitlik yapanım ben.
Bakayım lan. Ay kaç tane? 27, hani 27?
Burada abi.
Hani göster.
Gel bakayım.
Geldim abi.
Bende mi? 24 tane.
Hani?
Burada işte.
Karşıya koysan daha güzel manzarası yok muydu?
Hani oğlum hani?
Evet abi.
Ya clear atıyorum.
Karşıdaki yere koysan daha güzel manzarası.
Vallahi clear atarım.
Abi valla karşı tarafta olsa daha iyi
Clear atarım. Çok ciddiyim, clear atarım.
<laughs>
olurdu da.
Biliyordum böyle olacağını ya. Clear atıyorum. Slash.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır.
Hayır ama gerçekten
Allah.
Yatak AFK.
olmaz. Hoş değil. <laughs> Jonathan Bey alabilir miyim?
He Boran güzel daha durmaz mıydı?
Teşekkürler. Lütfen hadi.
İrel.
Almak mı istiyorsun? Önce beni yakalaman lazım.
Tamam.
Oğlum ha tavuk var lan burada. Bence bu karşısı daha güzel olurdu ya. Daha yüksek.
Bak oha ışınlandı hile.
Vallahi ışınlandıysam şerefsizim. <laughs>
Beklesin.
Aa altın kılıç.
Hı, ne olacak lan? Oha bana ne vuruyorsun lan?
Çek buradan. Gel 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 buraya gel.
Abi ya abi ben oynamam ki ama haksızlık bu ya. Ya
Herhal.
Uş.
Efendim Emice.
Evi şu karşı taraftaki daha yapsak güzel olmaz mıydı?
Peki bu şarkı, sana bir şarkı armağan etmek istiyorum o zaman. Ağrı dağın eteğinde
abi bu ama cimrilik artık, haksızlık ya.
Tamam vurmayacağım gel lan.
uçan güvercin olursam, ay ay Ağrı dağın eteğinde.
Arkadaşlar şu an yazdığım komutu iyi izleyin. Görüyor musunuz? Şu an enter'a bastığım anda olacak şeylerden sonra.
Ne vuruyorsun lan adama?
Sen bana ne vuruyorsun lan?
Sen ne vuruyorsun oğlum? Bak kendini öldürdü senin.
Ben <laughs> dedim sana vurayım. Bana vurma dedim. Sen de vurdun.
Sen niye benim adamıma vuruyorsun? Geleyim abi bekle. Bekle geleyim.
Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu saatten sonra herkes tek, ben bir daha Jonathan'a günah bile vermem.
Amına koydum. Buraya gel.
Boran biz tek olmayabiliriz ama.
Bana mı vurdun? Bana niye vuruyorsun oğlum?
Evet.
Gerizekalı.
Tahsin abiyi öldürüyorsun.
Seni de öldüreceğim şimdi.
Sen beni öldüremezsin Emice.
Emrecan Bey, siz bana hangi komutu yazıyordunuz?
Hayır, hayır sakın, gerçekten olmaz, vallahi olmaz, şaka şaka, olmaz olmaz olmaz, gerçekten olmaz, çok fazla şey var, olmaz. Abi yapma, olmaz.
Şerefsiz Emrecan.
Bak izle, üstüme bak, çok fazla şey var, olmaz.
Tahsin. Hı. Kanka karşıda sağa gösterdiğim dağa gelsene.
Sen temin bana yazıyordun. Gördüm yayından. Şerefsiz köpek.
<laughs> Hayır şaka şaka şaka.
He? Flash clear Emcan.
Hayır, hayır.
<laughs> Artık en zengin benim. Hem de 5 kuruşsuz.
Lan yatakları kim aldı?
Eralp.
Ha.
Neyse Allah'tan değerli itemları almıştım.
Bak bak bak. Invisibility sesi buraya kadar geldi be. Bari seti çıkar Jonathan.
Ananı satayım
Yatak.
<laughs>
<laughs>
Set kalmış üstünde.
Oğlum yatakları getirsenize.
<laughs> Hayır hayır. Creeper. Öldü, ölüyorum.
Bu değil, adamdır be.
Lan ne oluyor?
Adam X.
Ayıp ama Jonathan.
Boran bence şu düzlüğe yapalım evi.
Lan chestlerimiz patladı.
Ya abi ben kayboldum.
Yapma atma ya.
Ben kayboldum. Beni çekmiyor ki kimse.
Arkadaşlar. Kim patlatıyor bu creeper'ları lan? Bütün itemler gitti.
Kim patlatacak?
Chest evin içinde.
Eralp patlatıyor. Ben buradan görüyorum.
Abi evin içinde patlatma. İtemler gitti hepsi ya.
Ben buradan görüyorum Eralp patladı.
Jonathan Bey yapmayın etmeyin.
Arkadaşlar şu anda hepsini kışkırtıyoruz.
Arkadaşlar bu arada ciddi anlamda bütün itemlerimiz gitti neredeyse, haberiniz olsun.
Ya ne eğitiminden bahsediyorsun sen ya?
Bir de ben kayboldum. Keşke beni çekseniz ya.
Ne anlatıyorsun ya?
Ayıptır günahtır da.
<laughs> Şaşırmaya bak.
İyi. Emre.
Heh.
Sende OP var mı? Aleykümselam Eda abla hoş geldin.
Tabii ki.
Beni çeksene.
Eda abla mı?
Tabii 20 yaşındayım canım.
Bir dakika, ilk şey mi yazıyorduk?
Ya oğlum ben o zirveye zaten zorla çıktım. Benim zorum neyse benim.
Benim adım ya sonra benim adım.
Bak Alt F4 koyacağım oyuna.
Aa, sonra ya abi, bu ne?
Arkadaş şu patlayan yılanları buraya koymayın da Allah Allah.
<laughs> Patlayan yılan.
Lan.
Bu arada bizim evi yapmamız gerekiyor.
Burada
Benim üstüm çöplüğe döndü şu an.
Ya ev yapmamız gerekiyor da.
Nasıl trollüyorum ama sevgili chat?
Ya Tolga abi beni ne olur yanına çek.
çekemiyorum ki.
Emre çeksene abi.
Çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum. Tolunay abinin adı neydi?
Patlayan yılan şey
Şey S ile başlıyor.
Tolunay abi oyunda değil galiba.
oyundayım.
Oyunda S ile başlıyor. Heh.
Bir dakika. Ha.
Orhan hemen yukarı çık. Altında patlayan yılanlar var.
Hakikaten yok. Abi ben yok edeceğim onları merak etme. Za. Lan neden?
Lan sürekli creeper patlıyor bir yerde arkadaşlar.
Ya 100 tane creeper ne oluyor? Bu kadar creeper fazla bu oyuna. Arkadaşlar.
Bu arada az önce kafama yağdı benim.
Ya.
Jonathan Bey ne yapıyorsunuz?
Elmas kazıyorum şerefsiz, ne yapacağım?
Vallahi Jonathan Bey ortalıklarda yok.
Bu arada bir özellik.
Tabi tabi tabi. Şimdi TP atacağım ve yukarıdan aşağı düşeceğim birden.
Emre beni tekrardan TP'lesen. Hani üst oka bas klavye açıp sağdaki. Oradan direkt. Kalsın tabii ki patlayan yılan. Nereden bildin?
Ya benim opum yine. Of.
Sıçtım ağzına.
Düştün mü lan?
Evet. Zombi var. Abi bize bir sürü torch lazım ya. Hep mob doğuyor burada.
Arkadaşlar o hani çok azıcık bir evimiz vardı ya, artık hiç yok.
Ya ne yapacağız şimdi biz? Her şey gitti.
Jonathan Bey yatakları aldı, madene indi.
Ya. <laughs> Niye?
Jonathan yatağa koy, uyu bari.
Patlayan yeşil sosis.
Emrecan.
Lan oğlum yukarıdan geliyor bu creeper'lar ya.
Patlayan yeşil sosis.
Oğlum yukarıdan yağıyor vallahi bak, yemin ederim.
İnanmam. Kanıtla hadi kanıtla, nasıl geliyor yukarıdan kanıtla.
Selamlar, hoş geldin.
Çıkıra göster, yayına bak.
Yo sen benim mi? O kurtları adamdır.
Burada şu an buraya creeper gelemez.
Yo.
Gençler beni bir çeksenize yanınıza.
Saat kaçta bitecek bilmiyorum valla.
Arkandan bir dünya gelmesi yok peki.
Ama daha sürer şeyin.
Benim arkada 3 tane yayın açık şu an.
Ama var ya. Bu kadar da mob olmaz bu oyunda. Nerede bu kadar mob eklendi?
Bu arada cidden
Tahsin.
Hı.
uyumamız lazım arkadaşlar.
Emrecan.
Beni çekin de yataklar bende.
Emrecan.
Yataklar Tahsin abi sende mi?
Evet beni çekin.
Yanıma çek. Yanıma.
Abi sen yatağa koyuyor, biz oyundan çıkalım.
Oğlum Tahsin'i benim yanıma çeksene. Biz burada yatalım. Hepimiz kendi yanıma. Ama Eralp yok. Eralp nerede? Eralp.
Emre bana da set.
Lan Boran, Boran ne yaptın? Boran.
Boran mı?
Bana da set.
Boran mı bizi trollüyor?
Merhaba canım.
Hayır.
Hayır.
Ay, open bile yok.
Abi Boran değil.
O ne lan?
Bizi troller kişinin adı Jonathan.
Evet, Erhat abi de hemen suçu bana atmaya çalışıyor ya.
Dur lan.
Hah, geldik geldik.
Emrecan dur.
Uyu.
Oha tavuklar oha. Abi bunları çiftliğin içine yapsaydın keşke.
<laughs>
Abi tavuklar şimdi boşa gidiyor. Abi aynen gidiyorlar.
Haydi uyuyun.
Hadi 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 uyuyun. Uyuyamayan oyundan çıksın, sabah olsun.
Emre.
Ha.
<laughs>
Oğlum.
Abi senden iki tane var bende şu an.
Of, proyum bugün de. Lan! Oha, aşağımıza bakın.
Bak şimdi.
Bakmayın bence hiç. Boş verin.
Şuraya bir tane kodum mu
<laughs> Uyu
Bu ışınla
tamam.
uyu.
bunu kim yaptı?
Ben,
Ya abi böyle ben çıkıyorum ya.
Abi Creeper bu kadar çok doğmuyordu ki, kim yaptı bunları ya?
ben de çıkıyorum ya.
Kim yaptı?
Vallahi ben yapmadım. Yetkim yok.
Yapıp yapıp duruyor ya.
Abi yataklar gitti.
Çek beni.
Boran ölme.
Öldüm.
Çek beni yukarı çek.
Abi yatak...
Yok, spawn'um burada. Spawn point'im burada. Yataklar burada.
Çeksene oğlum yukarı.
Bir dakika abi.
Kaç.
<laughs> Yo.
Yasin bu yatağı buraya çok aradın mı?
Sos. Harbi sosisler çiftleşmiş.
Aynen.
Bunu bir sürü bin tane sosis.
O ittirme ittirme.
Oğlum şu arayı şuraya koy sen. Şu arayı aşağı.
Uyuyun uyuyun uyuyun.
Düştüm. Creeper.
Ha ben yattım.
Za öldürdük. İşte biz bir takımız. Harbi lanet olası sosisler ya. Bir bırakmadı peşimizi.
Arkadaşlar Creeper'ın çok doğuyor ya, ben çözümünün ne olduğunu biliyorum.
<laughs> Difficulty düşün. Lan!
Hayır, difficulty düşürme değil, çözüm daha basit. Ne yapıyorum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Slash game rule survival Doktor Help yazıyorum. Bütün sıkıntı çözülüyor.
Game mode değil miydi o?
Ay game mode işte.
Harbi sunucu kaos oldu. Kaos şeyinde oldu yani. Kaos ortamına dönüştü.
Git yat, git yat. Emrecan yat yat.
Ben yatamıyorum.
Bir dakika, opum yok.
Monsters nearby diyor. Monster. Creeper! Creeper yatak gitti.
Yatak gitti.
Lan.
Ya niye 100 tane at var burada?
Yatak gitti.
Lan oğlum alo.
Lan.
Emrecan.
Alo.
Kim bu? Oğlum kaçsana peşimizden git. Allah belanı vermesin senin ya. Hadi hadi eve gidiyoruz.
Abi ev yok ev.
Ne evi yok lan? Yukarıdakini tamam ben trolledim de.
Abi karşıdakini de sen trolledin.
Hayır ne trolü manyak.
Abi 100 tane at nasıl daha önceden olsun?
Of, Jonathan bunu yalanlayacağını bildiğim için ilk yayını izledim AFK durup.
Şerefsiz. Ben öyle bir şey yapmadım.
<laughs>
Ben de diyorum ki neden 8 kişi? Dedim Emrecan'ı adamdan saymaması lazımdı dedim.
Ben.
<laughs>
Ayıp be. Öl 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 öl.
Ya ne yapacağız abi şimdi? Her yer yok oldu.
Bir git.
Item kalmadı. Doğru dürüst ev yok.
Ya oğlum yeter bu kadar.
Abi itemların hepsi Jonathan'ın Ender Chest'inde ya.
Daha ne Minecraft oynayacağız?
Üf.
<laughs> Minecraft başlangıcı ve bitişi.
Ya Boran ne istiyor bu ya? Al ya al. Al.
Harbi ya.
Al ya. Ne? Al köpek. Al lan Boran.
At at at.
Al lan Boran. Sen hoş.
Of beleş diamond.
Sen hoş. Sen hoş. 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 Boran alacak.
Za aldım, hepsini aldım.
Boran alacak.
Of 8 tane.
7 tane X D X. Hayır ölüyorum.
Arkadaşlar dilene dilene topladığımdan daha fazlasını aldım neredeyse za.
Kalsın harbi.
Son atış, bakın nasıl tek atıyorum.
<laughs> İntikam. Abi Minecraft'ın başlangıcı ve bitişi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bu videonun da sonuna geldik. Bu yayının da sonuna geldik. Zula yayınıyla kaldığımız yerden bu gece devam edeceğiz.
Ya bir dakika bir dakika, sonuna falan gelmeyin arkadaşlar. Yalan, itemlerimi ver Jonathan.